Herkese merhaba. Şimdi size çok kısa bir süre tanıyacağım. Hemen bu videoyu pause edip mutfaktan kendinize bir çay ya da kahve yapın. Çünkü neredeyse on dakikada yirmi tane Netflix dizisinden bahsedeceğiz. Bence bir çaya ihtiyacınız olabilir. Bir Çay Bir Sohbet serimin ilk videosuna hoş geldiniz. Netflix'le ilgili bir öneri videosu çekiyor olacağım. Hazırsanız başlayalım çünkü önerecek çok çok fazla dizimiz var. İlk önerimiz heyecanlı, gizemli bir dizi olacak. Bu da The Society. Ee, aslında eğer böyle birazcık dünyaya neler oluyor, dünyanın sonu, işte virüs, savaş vesaire böyle heyecanlı e, konuları seviyorsanız bu dizi tam sizlik. Hem de buna yetmezmiş gibi aslında gençlerin çevresinde dönüyor ve artık onlar haricinde kimsenin olmadığı bir dünyada buluyorlar kendilerini ve bu dünyada kendilerine bir düzen kurmaya başlıyorlar. Aslında nasıl olacak bu, ne kadar güzel olabilir gibi sorular gelse de kulağa o kadar heyecanlı bir dizi ki ve o kadar böyle hani aşkıyla, ilişkileriyle, olaylarıyla o kadar böyle sürükleyici bir dizi ki gerçekten bir iki günde bitireceğinizin garantisini veriyor. Never Have I Ever'da e, aslında çok yakın zamanda Netflix'e yüklenmiş bir dizi ve e, ana karakteri bir Hintli e, genç liseli bir kız canlandırıyor. Yine bu dizide de çok çok neşeli bir dizi ve böyle o Hintli kızın aslında farklılığıyla Amerika'da bulunuşundan kaynaklanan komik, eğlenceli ama bir o kadar tatlı böyle bir lise hikayesi izliyorsunuz. Lisede geçmesi kesinlikle size küçük hissi vermesin. Bence e, çok rahat, çoğu kişinin eğlenerek izleyeceği bir dizi. Böyle daha güzel vakit geçirmek, eğlenmek, gülmek istiyorsanız bu dizi tam sizlik. Aynı zamanda da çok uzun değil. Gerçekten yine çabucak bitirebileceğiniz bir dizi. Dynasty. Dynasty gerçekten benim favorilerimden bir tanesi. Ee, aslında bu eskiden de Hanedan adı adında eski bir dizi varmış, yani bizim annelerimizin babalarımızın zamanı. Ama e, yine ondan esinlenerek yapılmış ama biraz daha hmm, tiye alınarak belki de yapılmış bir dizi. Böyle Amerika'da çok zengin bir ailenin e, yani hanedan zaten adı altında başından geçen entrikaları konu alıyor. Gerçekten şöyle bir hani Aşk-ı Memnu'nun daha Amerikan varisini izlemek istiyorsanız, hatta daha komik ve eğlencelisi diyebilirim. Dynasty tam size göre, çok fazla sezonu var. Neredeyse üçüncü sezonu geldi şu anda. Ee, wow, uzun uzun izlemem lazım, bana işte böyle bir dizi söyle diyorsanız thirteen Reasons Why. Benim kalbimi çok burkan bir dizi çünkü gerçekten son sezonu, özellikle son finaliyle beni iki gün falan ağlattı bu dizi. Evet, bu dizi biraz daha buruk olacak diğerlerine göre. Bu dizide yine bir lise öğrenci grubunun başına gelen olayları konu alıyor ama aslında daha ağır, işte yani tecavüzden tutun, e, şiddetten tutun, işte e, intihara, teşebbüse, intihara kadar böyle çok ciddi konuları konu alıyor. Ve e, aslında bu dizinin amacı lisedeki öğrencilerin, yani bu biraz daha Amerika odaklı tabii ki. Ben biliyorum ki bizim ülkemizde çok böyle bir ortam yok. İnşallah olmasın da. Ne yazık ki Amerika'nın gerçeklerinden bir tanesi liselerin birazcık e, karışık olması. E, Ama ne kadar böyle ağır şeyleri de barındırsa bence gençler için, hepimiz için çok öğretici ve böyle gerçekten dersler çıkardığınız bir bölüm. E, dersler çıkardığınız bir dizi ve böyle çok güzel psikolojik anlamlar ve psikolojik çıkarımlar da yapabiliyorsunuz. Her ne kadar üzücü ve buruk olsa da her sezonu heyecanla diğer bölüme sizi geçirecek kadar ilginç diyebilirim. Atypical. Ah, yine bir gençlik ama tatlış mu tatlış bir dizi. Atypical aslında bir e, otizmli çocuğun, yani daha hafif en azından geçiriyor bunu ama çok ağır otizmli olmayan bir çocuğun lise hayatını onun gözünden ele alıyor. Ve ne kadar kulağa aslında sizin ilgi alanınız değilmiş ve olmadığı için ne kadar ilginizi çekebilir gibi gelse de şunu söyleyebilirim ki ben diziden hem bir psikoloji öğrencisi olarak çok etkilenmiştim. Hem de böyle bir şeyin aslında her, ne kadar tüm arkadaşlarından tutun tüm aile fertlerine kadar hayatlarını ilgilendirdiğini ve etkilendiklerini anlatan bir dizi. Böyle çok yani kalbe dokunan bir dizi ve çok hoş, yani vakit geçireceğiniz bir dizi. Yine güzel çıkarımlar yapabileceğiniz bir dizi. Kesinlikle öneriyorum. Baby. Aa, şu hani İtalyan ve İspanyol dizileri hepimizi bu ara aldı sardı. La Casa de Papel'le başlayan ve böyle böyle devam eden bu e, İtalya, İspanya e, havaları Netflix'te popülerliğini sürdürüyor biliyorsunuz ki Baby de bunlardan biri. Yine Baby bir İtalyan dizisi, yine bir İtalya'nın e, lise öğrencilerini konu alıyor. E, Birazcık iç kapatıcı konular var kesinlikle. Ee, ancak yine de böyle farklı dillerde yine gençlik işleri izlemeyi seviyorsanız ve e, İtalyanca duymaktan hoşlanıyorsanız, işte böyle değişik yine entrikalar, olaylar e, gibi gençlik dizileri hoşunuza gidiyorsa Baby tam aradığınız dizilerden. E, Yine böyle soluksuz pıt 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 bitirdiğim dizilerden bir tanesi. You. Evet, gerginlik de gerilelim gerilelim ne yapalım demişken You. Eminim ki çoğunuz e, izlemiştir. İzlemeyenler varsa gerçekten favorilerimden bir tanesi. Çünkü bu dizi bir erkeğin aslında nasıl stalk yapabileceğini, ne kadar ileriye gidebileceğini bir kız için bunu anlatıyor. Ve aslında şu telefonlarımızın ne kadar hastalıklı derecede kullanılabileceğini bize gösteriyor. Hem izlerken biraz korkuyorsunuz. Yani şu elimizdeki şey bu kadar bunları yapabiliyor muymuş ya falan diyorsunuz. Ya da böyle insanlar var mı falan diyorsunuz. Ama aslında e, dizi içerisinde olan her şey de o kadar gerçekçi ve olabilecek şeyler ki günümüzde böyle etkileniyorsunuz. Dizinin ilk sezonu New York'ta geçerken dizinin ikinci sezonu Los Angeles'ta geçiyor. Ki ben ikinci sezonuna bayılmıştım bu yüzden. Ama e, gerçekten iki sezonu da çok heyecanla böyle soluksuz izleyeceğiniz bir dizi. E, birazcık geriliyorsanız şiddet ve böyle e, kötü şeyler var tabii ki. E, çok hoşlanmıyorsanız öyle şeylerden belki çok iyi bir seçim olmayabilir. Sex Education. Her ne kadar adından dolayı ön yargılı yaklaşabilecek olsanız da hani bir gençlik dizisi, gençler oynuyor ve adı Sex Education mı yani? Hani ne yapmaya çalışıyorlar? Biliyorsunuz bu ara özellikle bu e, konular birazcık tartışılıyor Netflix'le ilgili. Ama haberleri yok ki aslında bu dizi dünyanın en eğitici dizisi. Çünkü gerçekten özellikle ülkemizde ve bütün dünyada aslında belli bir yaşa gelmiş ve e, çoğu şeyi olması gerektiği gibi bilmeyen ve öğrenmeyen o kadar çok genç var ki ve hani bu tarz şeylerin kötüymüş ya da yasakmış gibi dayatıldığı. Aslında bu dizi tam da onun için. Çünkü lise zamanında bu tarz ilişki ve cinsel konularla ilgili kafasında olabilecek tüm problemleri e, ve soruları cevaplıyor aslında bu dizi. E, o yüzden hem eğleniyorsunuz, hem gülüyorsunuz, hem aşk var, hem böyle hem de komik şeyler oluyor. Ama aynı zamanda gerçekten hani her ne yaşta olursanız olun hakikaten hani her yaştan insanın acaba böyle mi şöyle mi dediği ya da bir gün de olsa o problemlerden birini yaşadığı bir dizi. O yüzden bence herkes kendiyle ilgili bir şey bulabilir diye düşünüyorum. Elite. Evet, biraz önce de söylediğim gibi İspanyol, İtalyan havalarından çok hoşlanan biriyseniz Elite de yine Baby gibi, hatta Baby'den daha bile popüler ve iddialı diyebilirim. Gerçekten bir e, Medcezir'in cinayetini de içine kattığınız, işte bütün heyecanları da içine kattığınız bir dizi. E, böyle hop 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 diye bitiyor. Gerçekten çok heyecanlı. Ama dediğim gibi hani yine biraz gergin yani bir gençlik işi için. Ama kesinlikle müthiş bir dizi. Tavsiye ediyorum.
Tidelands biraz böyle bu her ne kadar böyle gençlik bir liste olsa da Tidelands'ı araya koydum. Çünkü Tidelands gerçekten böyle Netflix'te çok tesadüfen rastladığım ama daha sonrasında wow dediğim bir dizi oldu. Böyle çok fantastik bir konu alıyor ve siren dedikleri yaratıkları konu alıyor aslında bu dizi. Kulağa böyle çok abuk duyuluyor. Hani ne alaka, siren mi? Okey, sirens hani bilmem ne falan. Her ne kadar böyle kulağa çok e, paranormal duyulsa da aslında öyle değil. O kadar esrarengiz şekilde konu alıyorlar ki bunu. Böyle hiç tahmin etmeden inanılmaz hızlı izlemiştik biz diziyi ve çok sevmiştik. Sürekli yeni sezon gelsin diye bekliyoruz ama gelmedi daha. Outer Banks ve işte benim canım dizim. Outer Banks çok yeni geldi Netflix'e ve gerçekten geldiği gibi bir ayda içerisinde oynayan tüm oyuncuların üç, dört, beş milyon takipçisi oldu. Hani bu Türkiye'de şu an hanginiz ne kadar çok izledi bilmiyorum ama Amerika'da gerçekten inanılmaz e, ilk on listesinde girdi. Bizde de girdiğini hatırlıyorum. E, bu aslında Amerika'nın bir sahil kentinde e, zenginler ve fakirler arasında e, ki gençlerin e, konusunu aldığı ama şöyle hani çok bence en büyük farkı normal dizilerle karşılaştırdığımızda bu böyle klasik gençlik dizisine artı olarak bir hazine peşindeler aslında ve o hazine peşindeki ilginç hikayeyi anlatıyor gençlerin. E, bence çok keyifli. Oyuncuları da ben çok seviyordum. Kesinlikle izlemediyseniz böyle heyecanlı farklı bir gençlik dizisi derseniz bu. Dark. Biliyorsunuz ki yani gerçekten komik tweetlere bile konu oldu bu Dark. Gerçekten ülkemizde çok izleniyor. Dark'la ilgili söyleyebileceğim şey, e, zamanda yolculuktan hoşlanıyorsanız, böyle değişik esrarengiz e, paralel evrenlerle ilgileniyorsanız bu dizi gerçekten o anlamda çok çok sürükleyici ve ilginç ve değişik bir konusu var. E, Ama bir o kadar da karışık. O yüzden hani Dark'la ilgili söyleyeceğim şey gerçekten böyle yüzde yüz konsantrasyonunuzu vermezseniz asla ne olduğunu anlamıyorsunuz. Ya da diziye ara verirseniz gerçekten hatırlayamıyorsunuz detayları vesaire. Böyle çok konsantre ve fokus olarak izlemeniz lazım. Tepedeki Ev. Aa, eğer korku filmi, korku dizisi severler buradaysa böyle listeye hafif korkunç bir ekleme yaptım. Ben gerçekten normalde korku filmi vesaire çok severim. Bunu da yani çok uzun süre erteledikten sonra izledim ve e, zaten not olarak da hani puan olarak da en iyi puan almış korku dizisi olarak okudum. Gerçekten de hak ediyor. Eğer korku, gerilim, paranormal şeyleri seviyorsanız böyle abartı olmayan, daha gerçekçi demeyeceğim ama daha böyle normalize edilmiş ve olabilecek böyle hoş bir hikaye şekilde anlatılmış ve çekimleri hikayesi inanılmaz şekilde kurgulanmış bir dizi.
Friends from College. Yine aslında bu bu kadar genç bir listede e, biraz daha üst yaşlar için bir dizi diyebilirim. Ama böyle Friends, How I Met Your Mother havasında dizileri sevdiyseniz, izlediyseniz zamanında bu diziyi de seveceğinize eminim. Çünkü böyle üniversitede arkadaş olup yıllar sonra tekrar bir araya gelen arkadaşlardan bahsediyor ve aralarında olan komik olaylardan, işte aldatmalardan, ilişkilerden vesaire ama böyle çok keyifli mini bir dizi havasında ben çok gülerek, çok zevk alarak izlemiştim. Tavsiye ediyorum. Sense eight. Bu gerçekten daha önce de hep böyle Netflix videolarıma eklediğim bir dizi. Çünkü gerçekten sanki bu dizinin üstüne daha iyi bir dizi olamayacakmış gibi geliyor. Sense eight aslında aralarında e, mental olarak kurdukları e, bir bağı anlatıyor sekiz kişinin ve bu şekilde birbirlerinin yanına seyahat bile edebiliyorlar deyip burada bırakıyorum. Çok spoiler vermek istemiyorum. İzlemek isteyenler için çok fazla e, para harcanmış, emek harcanmış ve neredeyse sekiz farklı yerde çekilmiş bir dizi. O yüzden bence e, her türlü yani çekimiyle, konusuyla, kurgusuyla, oyunculuklarıyla çok başka bir dizi. Hani onu böyle her hepsinden başka bir köşeye koyuyorum. Bebeğim o benim, öyle diyebilirim. <sighs> Güzel dizi. Jane the Virgin benim gerçekten yine tatlı mı tatlı bebeklerimden bir tanesi. Çayınızdan bir yudum alabilirsiniz burada. Ee, bunu gerçekten bütün arkadaşlarıma öneriyorum. Böyle posteriyle, görüntüsüyle ne kadar hani ay bu böyle bayık, saçma, komik bir Amerikan dizisi mi gibi bir şey veriyor. Ama gerçekten bugüne kadar başla dediğim ve başlayan herkes bayılarak deli gibi bitirdi bu diziyi. Bu dizi aslında böyle bir kız, bir anneanne ve bir anne arasındaki ilişkiden böyle ortaya atılarak aslında o yirmi beş yaşındaki kızın aşk e, hikayesiyle canlanıyor ve e, hiç e, biriyle beraber olmadan aslında hamile kalan bir kız var başrolde. Bence bu yeterince değişik gelmiştir diye düşünüyorum. Hani bunun üstüne e, giden e, bir hikayeyi merak ediyorsanız böyle eğlenceli uzun uzun sezonlara ihtiyacım var. Gülmek istiyorum. İspanyolcanın olduğu, İngilizcenin olduğu böyle karışık tatlı bir aile komedisi diyebilirim. Ve Hollywood. Aa, benim zaten yani e, kanalıma abone olanlar e, Hollywood'la olan <laughs> ilişkimi bilir. Ama bu dizi çok yeni geldi ve inanılmaz değişik e, eski bir Hollywood zamanını anlatıyor ve o zamanki gerçek olan kişilerden biraz ilham alarak düzenlenmiş bir konu aslında. Müthiş anlatılıyor. Çok derin ve güzel ve değişik bir dizi bence. Böyle Hollywood'la, işte çekimlerle, oyuncu olmakla, e, filmin e, film işleriyle ilgilenen birileriyseniz daha da zevkle izleyeceksinizdir. Evet, dönem dizilerini de seviyorsanız yine bu dizi sizin için olabilir.
Daha sonra Bodyguard'dan bahsedeceğim. Bu diziyi ben ne kadar çok sevmesem de çoğu kişi sevmiştim. Bu böyle bir bodyguard'ı konu alıyor adı üstünde. Ama kesinlikle oyunculuk ve böyle bazı bölümlerdeki heyecanlar için izlenebilir. Özellikle böyle o e, ortamlar hoşunuza gidiyorsa değişik bir dizi diyebilirim. Son olarak geliyorum Dirty John'dan bahsedeceğim. Yine böyle You gibi bir dizi aslında bu. Gergin ve stalking, yani takıntılı bir adamı anlatıyor. Biraz daha büyük yaşlar için. Yine heyecanlı bir dizi. Hem de yeni gelen sezonunda benim Amerika'daki bir arkadaşım oynayacak. Çok değişik ve benim için hoş. Heyecanlı güzel bir dizi. Bunu da önerebilirim. Son ama en güzellerinden The Rain. Birkaç gün önce başladım bu diziye. Gerçekten hep görmeme rağmen bir türlü başlamıyordum. Ve sonunda başlama zahmetinde bulundum ve bayıldım. Yine böyle The Society gibi e, virüsler, işte dünyanın başına gelen şeylerle ilgileniyorsanız bu dizide de bir yağmurdan bulaşan virüs ve bu yüzden kaçmaya çalışan, buna çözüm arayan gençleri konu alıyor ve izlemeye gerçekten değer. Evet, size yirmi tane izlediğim diziden bahsettim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiğiniz, izlediğiniz ve fikirleriniz olan varsa ya da şimdi izleyeceğim dedikleriniz varsa aşağıya yorumlarınızı ve fikirlerinizi bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
You see just how I'm doing, and it's more than fine. Up all night until the early morning light. 'Cause you realize all your troubles made me more than fine. I hope that sometimes it's.